Ayva reçeli yapacağım. Bunun için ayvaları küçük küçük doğradım. Toz şeker, biraz tuz, ayva çekirdeği, limon suyu ve aroma katması için ıtır yaprağı veya ildirşah yaprağı diyoruz buna. Malzememiz bunlar. Şimdi ayvayı yıkayıp soymuştum. Ama bunun yüzeyi diğer meyveler gibi ıslak olmadığı için şimdi bir kere daha yıkayacağım. Hem daha temiz olsun diye hem de yüzeyi ıslanıp şekerin daha iyi yapışması için ayvayı şimdi yıkayıp süzeceğim. Yıkayıp süzdüğümüz ayvayı şimdi tencereye alacağım. Yüzeyi ıslandı bunun güzelce. Şöyle yapayım. Ondan sonra bunun üstüne tuzu attım. Onun üstüne limon suyunu döktüm. Bunun üzerine ayva çekirdeklerini döküyoruz. Hem renk versin diye hem de jölemsi kıvamı arttırsın diye. Şu ıtır yapraklarını koyuyorum ya da ildirşah yaprağı diyoruz. Bunun aroması çok yakışıyor ayva reçeline veya üzüm reçeline. Üzerine de bir ölçü ayva için bir ölçü şeker ekeceğim. Eğer şeker oranı arttırırsanız su oranı da artar. Biz evlerde yapılan reçellerde meyve oranı yüksek oluyor. Ama dışarıdan aldığımız reçellerde meyve oranı düşük, şerbet oranı yüksek oluyor. O zaman da şeker oranını arttırmak lazım. Ama evde biz meyvesi çok olsun diye birebir oranında şeker kullanıyoruz. Şimdi bunu 2-3 saat bekleteceğim ağzı kapalı olarak. 1 saat bekleyen şekerli ayva karışımına 1'e 2 ölçüsünde suyunu ilave ediyoruz. Ve önce harlı ateşte, sonra normal ateşte pişireceğiz. Rengi kızarıncaya kadar pişireceğiz. Eğer pişirdiğimiz zaman suyu çekildiğinde rengi kızarmamış olursa, yani özlenen o beklenen ayva rengi oluşmamışsa yine biraz su ilave edip yine suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Ayvayı yüksek ateşe koydum. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. İçinde ıtır yaprakları duruyor. Kaynatmaya devam edeceğiz suyunu çekene kadar. Normal reçel kıvamına gelene kadar. Reçelimiz bayağı oldu. Artık altını kapatacağım. Bunu kavanozlara koyabiliriz. Ayva reçelimiz kıvam, lezzet ve renk olarak çok güzel oldu. Deneyenlere afiyet olsun. Size de tavsiye ederim.